Efendim merhabalar, hoş geldin. Sefalar getirdin. Nereye geldik? ÖSYM tarzı sorulara geldik. Heyecanlı ve capcanlı bir ders başlıyor. Efsane sorular burası ve pekiştirmede adından çokça söz ettirecek sorularla karşında olacağım. Hazır mısın? Evet, hazır ve nazır bir şekilde, heyecanlı ve capcanlı bir şekilde efsane sorular geliyor. İyi seyirler. Sınav sorusuyla başlayalım. Yıllardan 2014 LYS sınavı, lisans yerleştirme sınavı. Şimdi bir fonksiyon verilmiş bize. Fx fonksiyonu grafiği verilmiş. Parçalı bir fonksiyon olduğu belli. Kritik noktamız nedir? Eksi 2. Eksi 2'nin solu ve sağı olmak üzere değişkenlerimiz var. Şimdi diyor ki f fonksiyonun f fonksiyonu yardımıyla g fonksiyonu her x eleman reel sayılar için gx0 eşittir fx0 artı limit x giderken x0'a sağdan fx şeklinde bir gx fonksiyonu tanımlamış. Kimden yardım almış? Fx fonksiyonundan yardım almış. O zaman gof'ta 2 isteniyor bize. Yani G'de F'de 2. Şimdi F'de 2 nedir değerli arkadaşım? F'de 2 sıfırdır değil mi? Görüntüsü sıfırdır. Dolayısıyla bizde G'de 0 isteniyor. G'de 0 nedir? F'de 0 artı limit x giderken 0'a sağdan fx. Değil mi? Evet, f0 nedir sevgili arkadaşım? F0 1'dir. F0 1'dir. Peki sıfıra sağdan gitmek nedir sıfıra sağdan gitmek? Sıfıra sağdan gitmek deyince hemen sıfırda bir dik indirdik değil mi? Sıfırın sağı ne taraf? Bu taraf. Sıfıra sağdan geliyorum. Geldiğim zaman değerim nedir? Limit değerim eksi 1'dir. Doğru mu? Eksi 1'dir. Evet. F0 değerim de eksi 1. Sağdan giderkenki limit değerim de eksi 1. İkisini toplarsak eksi 2 yapar ki bu da birinci sorumuzun doğru cevabının A seçeneği olduğunu gösterecektir. Gelelim ikinci sorumuza sevgili arkadaşım. İkinci soruda şöyle bir göz gezdirelim. Evet, yine bir parçalı fonksiyon bizi bekliyor. Yalnız x küp artı ax artı 1 ama x büyük eşittir 1'dir diyor. Mutlak değer hatırlayalım mı eşitsizlikleri, ne dersin? X büyük eşittir 1 olması ne demekti? X büyük eşittir 1 ve x küçük eşittir eksi 1'di değil mi? Dış bölgeler. Bir de ne vardı bunun? X küçük eşittir, x küçüktür 1 dediğimiz takdirde o zaman araya sıkıştırma yöntemi de hatırlayalım. Eksi 1 küçüktür, x küçüktür 1. Sonuçta bizim için 1 bir kritik nokta. Kritik noktada sağdan ve soldan limit almak zorundayım ki bize x giderken 1 için limitten bahsediliyor. 1'in sağ ve sol, o zaman limit x giderken 1'e soldan fx eşittir limit x giderken 1'e sağdan fx. Bu da eşittir. Ne olmak zorundaymış? Limit x giderken 2'ye fx ifadeleri birbirine eşit olması gerekir.
2 için baktığımızda 2 hangi bölgeye girer diyecek olursak gayet belli değil mi? X 2'den 1'den büyük yerlerde, yani birinci ifade. O zaman 2 yazarsak 8 artı 2a artı 1 deriz. 1'e sağdan giderken 1'den büyük bir değer olduğu için 1'in sağı yine bu fonksiyondur. Yani o zaman burada 1'i götür yerine yazarsak 1 artı a artı 1 yapar ki bu da eşittir. 1'e soldan dediğimiz zaman 1'in solu 1'den küçük yerlerdir. O da ikinci fonksiyonumuzdur. Yani eksi 1 artı b olacaktır. Bu iki ifadeyi birbirine eşitlediğimiz takdirde a eşittir. Tabi bu birler birbirini götürür. 1a kaldı. 8'i bu tarafa atarsak eksi 8 eksi 7 yapacaktır. Tamam. Bununla bu ifadeyi birbirine eşitleyelim. Eksi 1 artı b eşittir a artı 2. Buradan bunu bu tarafa atalım. B eşittir a artı 3. A'mız eksi 7 idi. Artı 3 7 idi. Bu da eksi 4 olur ki eksi 4 artı eksi 7 toplamda eksi 11 olacaktır. Bu da sorumuzun doğru cevabının A seçeneği olduğunu gösterecektir. Devam edelim. Geldik 3. sorumuza sevgili arkadaşım. Adım adım güzel soruları çözmeye devam ediyoruz. Fonksiyonun reel sayılarda limiti olduğuna göre A'nın alabileceği değerler çarpımı kaçtır diyor. Fonksiyonun reel sayılarda limiti olduğuna göre. Fonksiyonumuzun kritik noktası neresi sevgili arkadaşım? A noktası. A noktasına sağdan ve soldan yaklaşmak zorunda mıyız? Yaklaşmak zorundayız. Çünkü kritik nokta. O zaman limit ne diyoruz? X giderken 2'ye soldan fx eşittir. Limit x giderken 2'ye sağdan fx. Tamam. 2'nin sağı ne taraf sevgili arkadaşım? Burası. Yazıyoruz yerine. Değil mi? İyi de 2 değeri nereden çıktı canım? Biz bu fonksiyonun nedir? Limit olduğuna göre A yazmak zorundayız değil mi? 2 nereden çıktı? Evet, A. Yani sağdan ve soldan A'ya, sağdan ve soldan limit değerlerin birbirine eşit olması gerekir. Tamam. A'nın sağı ne taraf? A'nın sağı bu taraf. O zaman 2A artı 3 eşittir. A'yı burada götürüp yerine yazarsak solu için A eksi 2. Şimdi değerli arkadaşım mutlak değerli bir denklem var. Bunu çözmek istiyoruz. Bunu çözmek için yapmamız gereken şey nedir sevgili arkadaşım? Yapmamız gereken şey 1. Mutlak değerli ifadenin içini sıfırdan büyük kabul edelim. Yani A büyük eşittir 2 olsun. A büyük eşittir 2 olduğuna göre mutlak değerin içi pozitif olur ki o zaman 2A artı 3 eşittir A eksi 2'den buradan A eşittir eksi 5 yapar. Ama A 2'den büyük eşittir demiştik ve A eksi 5 bulduk, olur mu? Olmaz. Devam ediyoruz. O zaman ikincisine geliyoruz. A küçüktür 2 diyelim bu sefer. Dolayısıyla 2A artı 3 A sıfırdan 2'den küçük için içerisi negatif olduğundan dolayı eksi A artı 2 yapar ki 3A eşittir eksi 1.
A eşittir eksi 1 bölü 3 olacaktır. Ve A'nın burada tek değeri vardır. Değerleri çarpımı dediği için tek değerimiz var. O da nedir? Eksi 1 bölü 3 olur ki bu da sorumuzun cevabının D seçeneği olduğunu gösterecektir. Gelsin dördüncü sorumuz. Bir sınav sorusuyla daha yine karşındayız sevgili arkadaşım. Evet. Bir sınav sorusu daha dedik. Yıllardan 2017 lisans yerleştirme sınavı. Şimdi sorumuzu beraberce etüt edelim. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu. Şimdi fonksiyonun tanımlı olması tamam aynı. Katılıyor. Fonksiyon tanımlı. Yani her noktada bir görüntüsü var. Sıkıntı yok. Hangi değer aralığı ve bu değer 1 ile 2 aralığında değer alıyormuş. Fonksiyonumuzun tanım kümesindeki her bir elemanın görüntüsü var. Ve bu elemanların görüntüleri 1 ile 2 arasında değer alıyormuş. Ama şunu unutmayalım ki değerli arkadaşım, unutma. Bir fonksiyonun tanımlı olması bu fonksiyonun limitinin olması anlamına gelmez. Anlaştık mı? Şimdi hatta ve hatta onunla ilgili gerekli örnekleri de sana vereceğim yer yer gelince. Sağlıyor diyor. Buna göre limit x giderken 1 bölü fx diyor. Tamam, şimdi iyi de biz sana fonksiyonun bu noktada tanımlı olduğunu söyledik ama limitinin olduğunu bahsetmedik ki. Örnek verelim, ekranda bir şeklimiz var. Açıklayıcı ki ben bunu daha önceki limit konusunun başlangıcında da anlatmıştım sana hatırlayacak olursan. Fonksiyonun bu noktada limiti var mı? Yok. Ama fonksiyon A noktası da tanımlı mı? Tanımlı. A dahil bütün yerlerde sonsuza kadar, yani eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar her bir yerde tanımlı mı? Tanımlı. Ama limit var mı? Yok. Demek ki fonksiyonun limitinin olması, tanımlı olması limitinin olmaması anlamına gelecek. Kesinlikle limit olması anlamına gelmeyeceği için her zaman doğru diyemeyiz. Benzer şekilde B seçeneği de her zaman doğru değildir. Ancak gelelim buraya. Fonksiyonumuz 1 ile 2 arasında değer aldığı için fx'imizin değeri nedir? Daima sıfırdan büyüktür. Eşit demeyelim, sıfırdan büyüktür. Bununla beraber mutlak değer fx'imiz de eşittir fx değerini alacağı için bu ifademiz, yani üçüncü ifademiz limit x giderken 1'e fx eksi fx olacaktır ki bunların birbirinden farkı 0 yapar. 0 noktasında bir sabit sayı olduğu için 0 noktasındaki limit de zaten 0'dır. Ve bu fonksiyon için bu üçüncü öncülümüz doğrudur. Her zaman doğrudur diyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzu uyan seçeneklere baktığımız zaman sadece 3, yani sorumuzun doğru cevabı nedir? C seçeneğidir sevgili arkadaşım. Evet, gelelim 5. sorumuza sevgili arkadaşım. 5. soruda çok güzel sorulardan birisi daha. Şimdi tabii burada kurguyu bilmemiz çok önemli. Nasıl bir kurgumuz var? Sorumuzu öncelikle bir okuyalım. A gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fonksiyon.
Fx fonksiyonu x artı a ve x eksi b, a, x birden büyük ve birden küçük için, yani bir kritik noktası diyor. Sonuçta tamam, bize bir şekilde tanımlanan bir fx fonksiyonu var. Bu fx fonksiyonuna bağlı olarak x giderken a için x eksi a. Şimdi bu a ifadesi de b ifadesi de, yani burada x giderken b için fx bölü x eksi b. A ifadesi de b ifadesi de şurada x yerine gelecek bir ifade değil mi? A'yı da b'yi de biz burada kullanmamız gerekecek. Yani biz yazıyoruz ama a nereden? X a'ya giderken iyi de a nedir? A birden büyüktür ve küçüktür olarak düşüneceğiz. B'yi de aynı şekilde birden büyüktür ve küçüktür olarak düşünerek limit değerlerinin tanımlı olacak kısımlarına bakacağız. Unutma bunu. Yani örnek veriyorum. A büyüktür 1 için, A büyüktür 1 için ne diyeceğiz sevgili arkadaşım? Fx eşittir x artı a diyeceğiz değil mi? A birden büyük için düzeltiyorum. Fx eşittir x artı a. Evet, x artı a birden büyük için. Ve aynı şekilde a küçüktür 1 için fx eşittir nedir? X eksi b diyeceğiz örnek olarak. Hadi başlayalım o zaman. Nereden başlayalım? Fonksiyonumuzun öncelikle a büyüktür 1 için diyelim. A büyüktür 1 için ne olacaktır sevgili arkadaşım limit değerimiz? Evet, limit x giderken a'ya fx bölü fx dediğimiz ifade nedir? Tabi a birden büyük olduğu için x artı a bölü x eksi a olacaktır değil mi? Bu ifade nedir? Tanımsızdır. Dolayısıyla bu ifade tanımsız olduğundan dolayı a'mızın birden büyük olma durumu rafa kalkacaktır. Yani a birden büyük olmamak zorunda. Olursa tanımsızdır. O zaman ne yapalım? A küçüktür 1 için diyelim. A küçüktür 1 için. Limit x giderken a'ya ne olacaktır? Fx'imiz x eksi b bölü x eksi a. Bu ifadenin tanımlı olmasının tek şartı b a'ya eşit olursa şayet o zaman sonucumuz 1 olur değil mi? Yani a eşittir b olması şartıyla limit değerimiz 1 olur. Burada tanımlıdır. Demek ki a'nın 1'den küçük olduğunu hesaplamış olduk. Şimdi benzer bir şekilde devam edelim. B için de hesaplayalım. Yani b büyüktür 1 için diyelim. B büyüktür 1 için limit x giderken b'ye, b'nin birden küçük olduğu zaman yine x artı a oluyor limit değerimiz. Pardon, x eksi b oluyor. X eksi b bölü, özür diliyorum, düzeltiyorum. B'nin birden büyük olma durumu ne yapıyoruz? B'nin birden büyük olma durumunda A'da olduğu gibi x artı a diyeceğiz değil mi? Hemen x artı a diyelim. X artı a bölü x eksi b. Şimdi bu ifade b'ye x giderken b için limiti tanımsız demiştik değil mi? Bu ifade tanımsız.
Evet. Şimdi dolayısıyla B 1'den büyük olmak durumunda değildir. A'da olduğu gibi. O zaman B'nin 1'den küçük olma durumuna bakalım. Yine limit x giderken B'ye, dolayısıyla x eksi B bölü ne diyeceğiz? B. Evet. Hemen x eksi b bölü x eksi b diyeceğiz. Bu da 1 yapıyor tabii ki. Nedir? Limiti vardır. O zaman b 1'den küçük mü? Küçük. Sağladı mı? Sağladı. A da 1'den küçüktü. A küçüktür 1. B de 1'den küçük ve x'i birbirine de eşit demiştik. A artı B küçüktür 2 olacaktır. Doğru mu? Bize ne diyor? A artı B toplamının en büyük tam sayı değeri diyor. A artı B toplamının en büyük tam sayı değeri buradan ne gelecektir değerli arkadaşım? 1 gelecektir ki bu da 5. sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu gösterecektir. Bilmem anlatabildim mi? Anlaştık. Hadi bakalım nereye gelelim? 6. sorumuza gelelim. Bir güzel soru daha bizi bekliyor çünkü. Bekletmeyelim değil mi? Evet. Koşulunu sağlayan A tam sayısına f fonksiyonun zirve noktası denir. Yani zirve noktasından kastımız şu. F A değeri sağdaki limitten büyük, o da soldaki limitten büyük diyor. Tamam. Ne diyor? Şeklinde tanımlanan bir f fonksiyonu ile ilgili olarak, evet, x eşittir 1 noktası zirve noktası olduğuna göre x eşittir 1 noktası zirve noktası. O zaman x eşittir 1 noktası zirve noktası ise limit x giderken 1'e soldan fx, o da küçüktür limit x giderken 1'e sağdan fx, o da küçüktür f1. Şimdi 1'e soldan giderken nedir sevgili arkadaşım? 1'e soldan burasıdır. 1 eksi n küçüktür. 1'e sağdan giderken 1'in sağ neresidir? Burasıdır. M eksi 2, o da küçüktür f1. F1 nedir sevgili arkadaşım? 4 eksi n. 4 eksi n. Şimdi her tarafta n'ler. Öncelikle her tarafa bir 2'yi bir gönderelim. 3 eksi n küçüktür m, o da küçüktür 6 eksi n. Şimdi bu taraftaki n'leri de burada toplayalım. Yani her tarafa n ekleyelim. İfadeyi yok et, sadeleştirmek için. O zaman 3 küçüktür m artı n, o da küçüktür 6 olur ki bizden istenen m artı n değeri 3 ile 6 aralığındadır. Ne olur? 4 ile 5 olur ki buradan alacağı değerler toplamı 9 olacaktır. Bu da 6. sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu gösteriyor. Yani biliyorsun ÖSYM'nin böyle tanım vererek sorduğu çok soru var. Bu da tanım verilerek sorulan sorulardan birisi. Devam edelim. Geldik 7. sorumuza sevgili arkadaşım. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir gx fonksiyonu verilmiş. Tamam. Gx fonksiyonunun fx'in içerisinde barındırarak bir tanım verilmiş. Eksi fx x büyüktür g için. G'de mutlak değer x, x küçük eşittir 2 için. Tamam.
Şimdi buna göre diyor limit x giderken 2'ye sağdan fx. Şimdi 2'ye sağdan gitmek nedir? Şurasıdır değil mi? 2'nin sağı burası. Yani eksi gx. Eksi gx nedir arkadaşım? Eksi x kare artı 4x eksi n küçüktür demişiz. Buradaki ne diyorsa ben onu yapıyorum. X'in sağından giderken bu. Şimdi şöyle düşünelim mi? Yani g'de mutlak değer içerisinde 2'ye sağdan. Yani bu ne işe yarıyor mutlak değer içerisinde? Bu ifade zaten 2'den küçük bir sayı ama 2'ye çok yakın bir sayı. Yani bu da nedir? Aynı şekilde G'de 2'ye eşit olacaktır. Eğer negatif olsaydı önündeki eksiği alırdı, yukarıda pozitife dönüştürdü. Yani bunun bir fonksiyonu olmuyor. Dolayısıyla fonksiyonumuzu götürüp denklemde yerine yazarsak 2 yazdık, 4. Düzeltiyorum. Tabii 4'leri yazmadık değil mi? 2'leri yazmadık. 2'leri sonra yazalım. X kare eksi 4x artı n. Şimdi x gördüğümüz yere 2 yazacaktık. Eksi 4 artı 8 eksi n küçüktür. 4 eksi 8 artı n. N'leri bu tarafa atalım. Burada eksi 4 kaldı. Burada 4 kaldı. Bu tarafa geçerse 8 olur. Tabii eksi 4'ler birbirini götürdü. Buradan 2n. N büyüktür 4 olur ki n'in alabileceği en küçük tam sayı değeri 4'ten büyük. En küçük tam sayı değeri 5'tir. Bu da 7. sorumuzun doğru cevabının D seçeneği olduğunu bize gösterecektir. Teyit ettik mi? Evet, teyitlerimiz doğru. Gelelim 8. ve sanırım son sorumuza, güzel sorulardan bir tanesi daha. Şimdi tabii limit x giderken a'ya sağdan fx fonksiyonu büyüktür fa diyor. Tamam. Koşulunu sağlayan a tam sayısına sağdan geçiş noktası denir diyor. Tamam. Eğer bir fonksiyonun herhangi bir noktadaki sağdan limit değeri fonksiyonun o noktadaki görüntüsünden büyük ise sağdan geçiş noktası. Eğer soldaki limit a değerinden küçük ise o fonksiyona soldan geçiş noktası olmaktadır diyor. Şimdi fonksiyonun x eşittir 2 apsisi noktasında sağ geçiş var diyor. 2 apsisi noktasında sağ geçiş var ise hemen yazalım. Sağ geçiş ne demek? Limit x giderken 2'ye sağdan fx, değil mi? Büyüktür. Sağ geçiş noktası büyüktür. Nedir? F2 değerinden. Tamam. 2'ye sağdan giderken nedir? Burasıdır. O zaman ne oldu? 4a artı b büyüktür f2. F2 dediğimiz ifade nedir? Eksi b'dir. Burada cepte kalsın. Yani 4a artı 2b büyüktür 0. 2a artı b büyüktür 0 olur. Bu cepte kalsın. Diyor ki ikinci durumda Olup sol geçiş noktası olmadığına göre diyor. Şimdi sol geçiş noktası nedir değerli arkadaşım normal şartlarda? Soldan limiti. Soldan limit büyüktür. Soldan limit nedir? Burası değil mi? Bunu yazalım. 2 çarpı b çarpı 2 eksi 5. Normalde küçüktür f a, yani eksi b olması lazım değil mi? Ama yoktur diyor. Bunun değili nedir sevgili arkadaşım? Büyük küçüktür. Küçüktürün değili büyük eşittir değil mi? O zaman 4b eksi 5 büyük eşittir eksi b olacaktır ki bunu bu tarafa atalım. 5b büyük eşittir 5. Buradan b büyük eşittir 1 yapacaktır. Aha, tamam. Şimdi ne diyor? A artı B toplamının en küçük tam sayı değeri isteniyor. Şimdi ikisinin toplamının en küçük tam sayı değeri istendiğine göre B'ye en az 1 verebiliriz. B'ye 1 verirsek toplamlarının sıfırdan büyük olması için de A'ya 0 verebiliriz. Doğru mu? O zaman 0 artı 1'den 1 gelecektir ki bu da sorumuzun doğru cevabının D seçeneği olduğunu bize gösterecektir. Evet. Güzel sorular çözdüğümüzü düşünüyorum. Bu şekilde ÖSYM tarzı soruların sonuna geldik. Pekiştirme 5'te görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.